Onur, anladıklarımız, hüzünlendiklerimiz, keyiflendiklerimiz. Alçaklığın, hainliğin, ikiyüzlülüğün, puştluğun, kısacası cümle kokuşmuşluğun at oynattığı bir dönemde yaşamdan zevk alabilmek ancak zayıfların bahtiyarlığıdır. Esas olan sadece yaşamak değil, insana yakışır şekilde ve onurlu yaşamaktır. Teslim olmadan, boyun eğmeden, sürünmeden, el etek öpmeden yaşamaktır. Nazım HİKMET. Onurlu yaşamak çok hassas bir söz. Ne anlam yüklüdür diye sorsanız, yanıtlar tatmin etmeyebilir. İnsan koşulsuz ve her haliyle çok değerli bir varlıktır. İşte insanın sırf insan olması sebebiyle değerli ve saygıya layık olmasına insan onuru denir. Bu tanımlamayı biz çok beğeniyoruz. Tarihten ilgili bazı notları burada paylaşmak istiyorum. Devletler önceleri baskıya dayanan bir anlayışla yönetilmekteydi. Bu anlayışa son vermek amacıyla 1215 yılında İngiltere Kralı'na kabul ettirilen bildiri Magna Carta, insan hakları kavramının ilk belgesi sayılır. İnsan hakları konusunda yayımlanan bir diğer önemli bildiri ise Amerika'da yayımlanan Bağımsızlık Bildirgesi'dir. Özgürlük, eşitlik ve kardeşlik gibi kavramlar 1789 yılında gerçekleşen Fransız Devrimi'nden sonra yayımlanan İnsan Hakları Bildirisi'nde gerçek yerini almıştır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra devletler bireylere tanınan hak ve özgürlüklerin güvence altına alınması konusunda birleştiler. Bunun bir nedeni de insanlara özgürlük tanınması ve uygarlıkların sonu olabilecek savaşları önleyebileceği düşüncesidir.
İnsan onuruna ön ayak olan hümanizm, 14. yüzyılda İtalya'da doğdu. İnsanı evrende tek ve en yüksek değer olarak kabul etti. Hümanizm, insanı geliştirmeyi ve yüceltmeyi amaçlayan bir düşünce olarak bilindi. Bu nedenle doğruyu ve güzeli bulmak için bilim, sanat, felsefe ve hukuk alanında çok gayretler sarf edildi. Allah zamanı, mekanı ve insanı yarattı. Düşünmesi için sadece insana akıl verdi. Onlardan peygamberler seçti. İnsanlara doğru yolu göstersin diye son peygamber Hazreti Muhammed'i ve akıl ederek okuyup anlasınlar diye Müslümanlara Kur'an'ı gönderdi Hazreti Muhammed vasıtasıyla. Allah eşyanın tabiatını ve eşyayı isimlendirmeyi yalnızca insana öğretti. İnsan yetenekleriyle doğayı ve Kur'an'ı doğru bilip anlayabilir. Onurlu insan doğrulukla ve dürüstçe yolunda gidendir. Onlar öyle onurlu insanlar ki Allah katında değerlidir. Toplum içinde de değerlidir ve saygı görürler. Peygamberimiz Hazreti Muhammed pagan, Yahudi ve Müslüman insanların yaşadığı Medine'de bir şehir devleti kurdu ve insan onurunu esas alan adil bir yönetimle halka başkanlık yaptı. 622-632. Kur'an'da önerilen şura yani idari danışma meclisi ve icma yani alim ve bilim insanlarının bulunduğu meclis bu kurumları işletti. İnsanlara örnek ve önder oldu. Güncelemize gelince duruma bir bakalım. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası 17. maddesi 1. fıkrası der ki, herkes yaşama, maddi ve manevi varlığı koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Bu ifade yorumlandığında kişinin maddi ve manevi varlığını geliştirme hakkı gerekçesiyle insan onuru korunmaktadır. Bir başka örnek. Federal Alman Anayasası 1. madde insan onuru ve insan hakları başlığını taşımaktadır. Ve 1. fıkra der ki, insan onuru dokunulmazdır. Ona saygılı davranma ve onu koruma tüm devlet iktidarının görevidir hükmünü içermektedir.
İlişkili olduğundan şunu da bilmek iyi olur. Haysiyetsiz kime denir? Toplumun kendisine değer verip vermediğini önemsemeyen ve şahsi çıkarlarını şerefinin veya onurunun üstünde tutan kişilere haysiyetsiz denir. Üzüntü duyarak dillendireceğim bir konu var. Bizim insanlarımız tarih boyunca çok mağdur yaşadılar. Yani insan onuruna yakışır halde yaşamadılar. Zira reaya veya tebaa veya kul olarak bir alt sınıfta yaşadılar. Askere gitmekle, vergi vermekle mükelleftiler. Devlete karşı hak talebi yoktu. Aksi halde böyle talepler isyan demekti. Allah'tan insanımızın fıtratında ve geleneklerinde sevgi, şefkat, hoşgörü, misafirperverlik gibi güzellikler vardı. Kendi içinde destekleşerek huzur buluyordu. İnsanımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde fiilen ve hukuken vatandaş oldu. Ne var ki pek çoğumuz hukuki vatandaşlık haklarımızın ve sorumluluklarımızın farkında bile değiliz. Vatandaş genelde neyi, niçin, nasıl talep edeceğini bilmiyor. Ayrıca devletten ve memurundan çekiniyor veya onlara güvenmiyor. Başıma bir bela gelir diye korkuyor. Zaten ayrımcılık, baskı ve aldatma her yerde çok yaygın. Geçmişte ve güncelimizde bizim temel meselemiz budur. Buna kaynak sebep bizi yöneten siyaset ve bürokrat insanların sorumsuz tutum ve davranışları olmalı. Sonuçta bu bir kumaş terzi elbise meselesidir. Kalitesiz kumaştan ve kalitesiz terzinin elinden kaliteli bir elbise çıkmaz. Aklımızı doğru işletirsek, yüksek seviyede nitelikli bir terzi bulursak, iyi kalitede bir elbise çıkabilir. Kumaş yani yönetilen ve terzi yani yöneten iyi kalitede olmaları halinde sorunlara çözümler vardır. Teşbihte hata olmaz. Bugünlerde yaşadığımız sosyal, ekonomik ve siyasi ibretlik olayları bir an hatırlayıverdik.
Usta çok güzel özetlemiş. Esas olan sadece yaşamak değil, insana yarışır şekilde ve onurlu yaşamaktır. Teslim olmadan, boyun eğmeden, sürünmeden, el etek öpmeden yaşamaktır. Nazım Hikmet. Ali Ara 2015, 23 Ekim 2022. Teşekkür ediyorum.